Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. ENKA İnşaat hisse senediyle karşınızdayız. Hemen günü bir yorumlayalım. Teknik açıdan arkadaşlar biliyorsunuz 9 liranın altında bir düşen kanal oluşturduktan sonra aylık pivot değeri olan 32.35 ve EMA 55 seviyelerinin üzerinde kapanışlar yapan hisse fiyatlaması 32.64'ten sonra bir rahatlama yaşadı. Bu hareketlenme sonrasında gerek RSI olsun gerek momentum hareketleri olsun yukarı yönlü güç kazanmaya başlayan hissede geçtiğimiz hafta 35'li rakamları görmüş ama üzerinde kapanışlar alamamıştık. Özellikle aylık R1 direnci hisseye blok olmuştu. Bugün itibariyle gerek hacimsel olarak gerekse aylık R1 direnci olan, pivot direnci olan 35 seviyesinin üzerinde oldukça güçlü ve hacimli bir mum kapanışı yaşıyoruz. Şimdi teknik açıdan baktığımızda 26 milyonluk bir ortalama hacimle hissedeki hacim mumu 52 milyon iki katı bir hacim gelmiş. Teknik açıdan bu hareketin önündeki direnç noktası artık bir önceki çanak hedefi olacaktır. Çanak boyun hattı olarak ifade edebileceğimiz bu direnç 36.36'da ve üst bölge zirve noktası diyeyim. Yani güçlü tepe noktası ise de 39.08 seviyesinde <coughs> arkadaşlar. Bu noktada hisse fiyatlamasının yukarı yönlü potansiyelini devam ettirebiliyor olması için özellikle RSI'nin düşen kırılımı yapması gerektiğini net bir şekilde ifade edelim arkadaşlar. Wave Trend'in de bu noktada aşırı alım bölgesine girebilmesi önemli olacaktır. Hissede yakın destek seviyesi olarak 3 günlük, 4 günlük, 5 günlük artık yakın ortalama hangisini kullanıyorsanız bunun üzerinde kaldığı sürece aylık R1 seviyesi 35'te bunun üzerinde kaldığı sürece hisse gücünü korumaya devam edecektir. Yükselen değer anlamında önünde bahsetmiştik. 36.36, 36.64 ve 39.29 aylık R3 dirençleri, 39.08 zaten hissenin teknik olarak şurada oluşturmak istediği çanak hedefi olacaktır veya buradaki büyük çanağa bir kulp hedefi olarak bir kulp takacak diye konuşabiliriz arkadaşlar. Bu noktadan sonra hisse fiyatlaması eğer yoluna bu şekilde devam edecekse ikili tepe direnci bölgesinde neler yapacağını bakıyor olacağız. Bir geri çekilme alanı mı yaşayacak yoksa buradaki ufak çanağa bir kulp mu taşıyacak? Onu hep birlikte zaman içerisinde göreceğiz. Önümüzdeki hafta özellikle bu hafta ve önümüzdeki hafta hisse için önemli bir değerleme hisse alanı olacak. 36 ve 39 arasındaki hareketlerini dikkatli takip ediyor olacağız.
Zira bu noktanın üzerindeki kırılımlarda hisse bence piyasa tarafından ucuz algılanacak ve güçlü bir direnci, ikili tepe direncini kırmasıyla birlikte yukarıdaki büyük çanağın hedefine doğru hızlıca kaçma eğilimi gösterebileceğini söyleyebiliriz. Tabi bir gözümüzde buradaki hacimsel gücün ne yönde olduğunda doğru bakmakla olacak. Yani ne yöne doğru gittiğini kestirmeye çalışacağız. Önümüzdeki günlerde ENKA hissesini tekrar tekrar yorumlamaya çalışacağız. Bu noktada 4 saatlik periyotlardaki yakın destek seviyelerini belirtmek için grafiğimizi açıp biraz büyüttüğümüzde teknik açıdan gördüğünüz gibi arkadaşlar klasik olarak bizim EMA 13 ve 21 bir mavi yol sunmuş. Bu yolun içerisinde yukarı doğru devam ettiğiniz sürece sıkıntı yok diyor. Yakın destek seviyelerini 35.36, 35.30 ve 34.70 olarak belirttiğini söyleyebiliriz. Hisse fiyatlaması bu bölgeyi koruduğu sürece yukarı yönlü potansiyelini devam ettirerek bir üst bölgedeki dirence gitme eğilimini koruyacaktır diye ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, hemen yanına bir de Ereğli hissesine bakalım. Ne alemde Ereğli hissesinde de geçtiğimiz günlerde dipten bir hareketlenme olması gerektiğini ifade etmiştik. Bir önceki videomuzda kanalımızı takip edenler bilecek. Bu noktada bir üçgen hareketi içerisinde düşen kırılımına doğru gidebilir mi diye ifade etmiştik. Bu hafta baktığımızda hisse fiyatlaması teknik açıdan bir aylık pivot değeri üzerinde kapanış gerçekleştirmesiyle birlikte tüm EMA ortalamaların üzerinde bir kapanış da gerçekleştirmiş durumda. Şimdi bu bölgeyi ben genelde kaos bölgesi olarak nitelendirdiğim için bu bölgeyi iyi kötü fena olmayan hacimlerle geçiş yapabildi ama teknik açıdan şöyle resmi küçülttüğümüzde altta RSI direncine doğru bir hareketlenme göreceğiz. Bu hareketlenmenin direnç bölgesindeki fiyatsal rakamı nereye denk gelecek? Sanki aylık R1, R2 arasında bir yerlere takılma ihtimali olacak gibi geliyor. Bu noktada hisseyi yakın destek seviyeleriyle birlikte kritik takip etmemiz gereken değerler olarak baktığımızda ise yine aylık pivot değerini ana destek seviyesi baz alarak 40.35 diyeceğiz. Bunun üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlamasını teknik açıdan 40.76, 40.40, 40.30 gibi desteklerinin ne şekilde hisseyi desteklediğini takip ediyor olmamız gerekiyor. Zira baktığımızda momentum olsun, RSI olsun, wave trend olsun bu ortalamalar geriye doğru çekilme eğilimi içerisinde 4 saatlikte. Bu noktada da hisse fiyatlamasında özellikle ve özellikle 4 saatlik EMA 55'in hisseyi bu tür düşüşlerde daha önce karşıladığı gibi yine bir üst bölgede karşılama eğilimi ve bize yüksek dip olarak dönme eğilimi göstermesini beklemek daha doğru ve mantıklı bir yaklaşım gibi olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım bahsettiğimiz hareketlenme bu şekilde devam edebilir. Yine potansiyeli yukarı doğru eğilimi devam ettiği sürece hisse fiyatlamasında sırasıyla 43.39, 45.27 ve 48.30 dirençleri karşımıza hedef olarak beliriyor. Geri çekilme alanlarında az önce bahsettiğim gibi 39.68'li seviye önemli destek seviyesi ise de daha alt bölgeye inmesini istemeyiz. Bu bölgeden geri sarkmalarda tekrardan trend desteğine doğru geri çekilmeleri yaşayabilir hisse. Ona pek maruz kalmasını düşünmek istemiyoruz diye ifade edelim. Zira hisse oldukça uzun bir süre içerisinde yatırımcısını üzmüş durumda diye videomuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, herkese bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.